Filmlerde herkes birbirine silah doğrultur ama kimse ateş edemez ya. İşte o anın bir adı var. Mexican Standoff. Yani Meksika açmazı. Hiçbir tarafın kazançlı çıkamayacağı, içinden çıkılmaz durum. Sinemanın en gergin ama en tanıdık anlarından biri. A, B'yi hedef alır. B, C'yi, C de A'yı. Yani herkes hem avcı hem de av. Açmazın acı gerçeği şu ki ilk vurulan çoğu zaman silahını ilk çekendir. Çünkü silahını çektiğinde açık verir, pozisyonu bozulur. Diğerleri onu çok daha rahat hedef alır. İşte bu yüzden bekleyiş uzun sürer, herkes gerilir. Kimse kolay kolay tetiği çekemez. Bu terim 1800'lerdeki Meksika-ABD sınır çatışmalarından geliyor. Taraflar birbirine öyle kilitlenirmiş ki kimse ilk ateşi göze alamazmış. 1962'deki Küba füze krizi Soğuk Savaş'ın en büyük Meksika açmazıydı. Tek bir hamle dünyanın sonu demekti. Neyse ki kimse tetiğe basmadı. Özetle Meksika açmazında kazanan olmaz. Sadece hayatta kalmayı başaran olur.